Merhaba BT ekip ailesi, ben Miraç ve bugün sizinle yeni serimiz olan The Punisher'la beraberiz. Arkadaşlar 2-3 gündür video gelmiyor, bunun farkındayım. Bazı bir takım sıkıntılarım var ondan dolayı. Hiç lafı pek geveleyip övelemeden, demeden direkt oyuna geçmek istiyorum. Zaten oyunun sesi duyabiliyorsunuz ama ben duyamıyorum. <laughs> Öyle yani. Şimdi Crack House diyelim. Zaten laptoptan ne bekliyor anasını satayım. Crack House dedi.
Crack house near my apartment.
Burada bir şeyler diyor.
Could use some cleaning out.
Şu an ben anlamıyorum. Bir şey diyor ama duyamıyorum çünkü.
And I could use some target practice.
Start mission. Tamam. Buraları geçiyorum. Lazım olan yerlerde duracağım. Merak etme. Use WASD to move around. Use the mouse to look around demiş. WASD kullanarak diyor hareket edebilirsin diyor. Mouse'u kullanarak diyor etrafına bakabilirsin gibi bir şey diyor.
This city needed a wake-up call.
Evet. Güzel. Bakalım. Ne? Use the options bilmem ne falan filan. Customize control at the any time. Hey bey. What you doing bitch? What you doing? E ile yakalıyorsun düşmanı. Şu ablanın gözünün önünde öldüreceğim bak. Verirsin belki. Vermez misin? Bakayım. Gülüyor mu kız sen? Gülüyorsan kesin verirsin. F ile crossfire şeyini zoom yapıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bak sana şöyle. Çuk gırtlaklama. <laughs> Yani gırtlak yaptırıyorsunuz. Punch ise yumruklama surata doğru. Ben punch istiyorum abi ya. Sarının üstüne getirince adamı konuşuyorsunuz yani. Şimdi göstereceğim. Bakın sarının üstüne bırakıyorum bak. Bak adam konuşuyor. Gördün mü? Gördün mü? Adam böyle konuşturuyor. Çat ağzına bir koydum böyle. Press to talk, kadınla konuşmak için diyor. Onun hayatını bilmem ne ettim. Ya tamam ya.
Hey, you're the Punisher. Thanks, man.
Eyvallah.
For what?
Ne demek?
For saving my life.
Tamam ya, anladık işte. Gidiyorum. Oo. Oo, vereceğim mi ne edeceksin? Ha? Öpüşelim. Al. Neyse. Belki daha sonra bitch. Oyunun amacını slap. Oyunun amacını söyleyeyim arkadaşlar. Bu oyunu dinleyerek oynayın. Yani eğer tavsiye olarak söylüyorum. Çünkü oyunu dinleyerek oynarsanız oyunda bayağı bir değişiklik olduğunu görürsünüz. Yani çünkü oyun dinleyerek oynama bir oyunu yani. Öyle kafanıza göre basıp gidebileceğiniz bir oyun değil. Mesela. Gerizekalı vurdu. Onu öldürdün. Para ver, sıradaki sensin. Paramın nerede olduğunu söyle.
İnşallah canım.
No sense keeping you alive, is there?
Onu da duman ettim diyor. Vaa. Ya basket. Aferin adamım.
It's the fucking Punisher.
Ya ağzına sıçacağım yukarı gelirsem. Benim oyunun sesi şu anda çok az.
We ain't scared of you.
Ya dur ebeni sirenler çalması lazım. Ben duyamıyorum çünkü hiçbir şey. Aynen siren çalıyor. Şu pezevengi. Overhead skull icons. Üzerinde skull yani kuru kafa olan ikonlarda düşmanı diyor, bilgi düşmandan kullanarak diyor bilgi alabilirsin diyor. Eyle yakala, eyle tut. Eyle tutuyorum. Evet, interactive health enemies. Şimdi seninle bir konuşalım. Bu sefer face smash yapalım. Yap bakalım. Biraz bana öt bakayım bülbül gibi. Şimdi ta bunun nasıl olduğunu biliyoruz. Kafayı böyle lak diye böyle lak diye vuracağım böyle mübarek. Şimdi bu sarının üstüne kalsın, konuşsun biraz pezevenk. Konuş lan.
It's Ronzie. He's up on the fourth floor.
Demek öyle. Gel geriye. Gel. Yeterince konuştun. Böyle eğer elinizi vicdanınıza koyuyorsanız böyle bir şey yapabilirsiniz. Tabii ben vicdanlı bir adam değilim. Ha! İşte bu.
Where the hell are you?
Senin de damına koyayım. Hoppa. Ne güzel vurdum be. Çeneyi çıkarttım mübarek. Şu G ile pick up aldım. Pompalım var gençler. F tuşuna bastığın zaman crossfire tuşuna geliyor. Ben bu oyunu çok eskiden sıfırlamıştım. Oradan biliyorum. İşte oyunun fail yanı burası, bakın bak. Bak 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 zıplıyorum bak. İşte fail. Kapıya tekme nasıl atılır? Böyle bir. Gel. Ağzına tükürdüm. Balgam atarım lan. Senin de bana vurdu. İbne. Sen ne yapıyorsun lan mal? Şu silahı da alayım. TL to switch. Silah değiştirebilirim T harfiyle. Onu da öğren. Al. Alın lan. Oo, süper oldu. Sağ tuşa basarsanız sağ silahla, sol tuşa basarsanız sol silahla ateş ediyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bilgisini vereyim. Şuradan gidelim. Merhaba.
Open the gate.
No way. I don't know you.
Ve bilmene gerek yok bebeğim.
Suit yourself.
Bir altıda kalırdım yani, çok şey değil.
Gerizekalı. Şu da beni bekliyor, ben buradan çıkayım. Ama yol lan buradan çıkayım. Bura niye açılmıyor? Ha, burası zemin kat herhalde. Dur şöyle eğilerek geçeyim.
Keep it down back there, asshole.
Vay, iyi ki eğilerek geçmişim lan. Şöyle geleyim. Kulağın dibine bir tane atayım. Bam! Oo, beynini parçaladım. Kuş gibi uçurdum bir tanesini. Fuck you bitch. Merhaba dostum. Seni özledim. Şunun pompalı mermisini doldurayım. Devam edelim seninle. T ile silah değiştiremiyor muyum? Kötü oldu bak. Bam! Beynine doğru. Geri zekalı var. Öp. Hayvan herif. F yeniden bastınız. İşte bakın bu işe yarıyor anlayacağınız. Şunu ampule sokayım seni, gel. Hoppa. <laughs> Böyle bir ölüm tarzı yok lan. Çok saçma.
Please don't hurt me.
He, ağzına sıçacağım şimdi senin, sen dur. Gun tension. Ha, ağzına silah takıyordu aynen.
What the hell is wrong with you? These guys don't tell me nothing.
Ha sol, ha sol. Bak bak sana şimdi ne yapayım bak.
Damage is gonna kill you for this.
Seninle beni gel gel. Vefalıyım. Metal shit trashlar. Raflar. Neye bastığın zaman kapı kalkanı olarak kullanabiliyorum. Ne basayım bir? Oo, bu çok iyi oldu ha. Bak bunu öğrendim, güzel oldu da beyin meyin bırakmadı piç kurusu adamlar. Şöyle bir bakayım. T ile silah değiştireyim şöyle bir. Pop pop. Ah lan önüme geçti o şey. Lan ateş edemiyorum. Oh, sağlı sollu vurdum valla. Hiç affetmedim. Fuck you. Fuck you. Tut. Ha, çok iyi oldu bu. Gel gel sen de alayım. Gel gel. Senin için farklı ölümlerim var. Oo, bas sistemi. Oo. Şimdi seni atarsam 9+1 olur mu lan bu? Tut. İşte oyunu saçma. Buraya kadar. Pompalı mı ver? Aa. Ben de dedim adam var dedim ha. Baba. Burada dur. Ne oluyor ha? Farklı bir geçiş yaptık. Fuck you bitch. Fuck you bitch. Ha, eller yukarı hemen. Götüm son iki insan. Gel bakayım gel. Şimdi o special kill var. Bak bak bak. Mükemmel. Oo, çift pompalı da kullanıyoruz. Oyunun güzel bir yanı daha.
Ne demek adamım? Biz ne tanksler gördük, içinde tanks olalı.
Where'd you hide them damn...
Senin de amına koyacağım, sen de gel. Karının kafasına pompalı attım lan sanki. Kadın mıydı o? Görmedim de pek. Şimdi buna da aynı hareket yapayım. Bo! Süper. Sıra sende. Şaka şaka. Ağlamıyorum.
You can get up now.
No! Get away! Leave me alone!
Sektir lan, sen yalnız bırakıyorum.
Stay here until the shooting stops.
O yüzden evde kalmışsın. Sürtük. Ama bana verseydin belki bazı şeyleri değiştirebilirdim. Neyse sen bilirsin. Artık sen kaybedersin mübarek. Yani bu yakışıklılığa, şu tipe bak. Tipi gösteremiyoruz ama pompalılarım yeter. Altta bir tane daha pompalı var. Ama valla pom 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 vuruyor da. Çok fena. Neyse. Selamünaleyküm.
Hey,
Oo. Çok güzel bir yer daha var. Evet, special, özel konuşturma mı?
Do drugs, man.
Hop amına.
Okay,
Konuş lan it. Konuş.
Let me go. I can talk to the guys in 2B for you.
Demek öyle mübarek. Geber. Bende af yok. Bende af yok. Sizde olabilir.
Oh, shit, man. Don't kill me. I didn't do anything.
Sus lan sen de.
Loser, Yes,
Geri zekalı. Anana mı? Aa. Anan götü. Bu da beni iyi pompaladılar ama ha. Bir tane daha şuraya tekme atayım. Hiç kimse yok mu lan? Ne yaraklara gelmiş. Sana bir tane daha buraya tekme atalım.
He's gonna shoot him. Watch out!
Psychos combination.
Of be, ne koydum. Götü ağzı birbirine girdi.
What an asshole.
Sen konuşma lan sürtük.
Thanks for wasting him.
Ben bununla konuşmak istemiştim. Burada kim var?
About time. Come on in.
Oo.
Let's get that coat off, drop those guns, and get cozy.
I don't have time for this.
You don't know what you're
<laughs> Neyse. Tamam abla.
I think I do.
Kusura bakma. Rüstem abinin yengesi lan oğlum, adam olan ha. Babanın kamü. Babanın kamü. Senin de babanın düşmanlarını. Babanın nikahını gel buraya. Babanın nikahından kaçma. Nikahına beni çağır sevgili. Bakayım kapıdan uçuyor mu? Uç. O nasıl bir uçma lan? S.A. Oh. Çıkar çıkmaz vurdum. Sen gel bakayım buraya. Aleykümselam. Oh shit man. İşte bunu yapmayacaktım. Nikahına Aa, frag pick up demiş. Frag pick up. Bomba almışım. Neyle atıyorduk lan bombayı? Sağ tık yanılmıyorsam. Uç bakayım. Öyle mi uçtu? Geri zekalı. Sağ tık. Bomba. Aa, sağ tıkla bomba atıyor bak. Çok iyi be. Nerede o adamla konuşalım. 200 puan da ondan alalım. Selamünaleyküm. Niye puan vermedin yine? Siktir git ya. İki insan 2 puan veriyor ya. Ha, süzülmüş kalmış göt. Kalk lan. Kalk yerine yat oğlum. Artık bence sonsuza kadar uyur bir şekilde kaldı. Siz bunu mu izliyordunuz? Vay maşallah. Vay aman kodum psikopatları vay.
Look up. He's the one you want, not me.
Adamıma niye sıktın? Göt! Niye vurdun ona? Aç kapıyı ya. Kapı da açılmadı. Nikahına beni çağır sevgili. Bu şarkı aklıma sokanın da tamamına. Aa, yine mi bomba aldım? Vay. İyi iyi, bomba güzel. S.A. Kim var? <gasps> Hayır. Hayır. Olamaz. Aa. <laughs> Aman fantazini sikeyim Miraç.
Just shoot the bastard.
Bir sen. Home. Şurada bir tane şey vardı, onu yapmadan bırakmam. Asla. Şimdi gel bakayım gel. Yürü yürü yürü. Seni camdan bir bakayım nasıl uçuyorsun. Güzel uçuyor mu mübarek? Ehi mübarek. Şimdi şuradan mı atsam buradan mı? Şurası daha güzel yerdir. Hem de lamba var. Hadi bakayım. I believe I can fly. Fış. Aferin. İşte böyle ol. Her zaman böyle olacaksın. Tamam mı? Gidelim. Oyunu biraz uzatıyorum beyler farkındaysanız. Çünkü oyun biraz kısa. Yani normalde bir oturuşta yani 4 saatlik bir oyun bu. Sen de gel lan. Sen de atacağım. Sen nasıl uç ama? Sen nereye doğru? Oh, seni şu arabaya doğru atacağım. Yok lan. Oradan da çok şey olur. Şu şekil atmam lazım. Oba! Oley! Ya, yan bitch run. Al. İki de ben vurayım. Çok süper attım lan. Laf yok. Climb. Climb. Far Cry'da sahne aklıma geldi bak şimdi. Vurduğum gibi duman amına kodumun çocuğu. Adamların hayatını kurtardım. Ama ölmüşler.
Crap my pants.
Tamam mı? Mübarek ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Oo, yine mi sen? Kız bura. Aşkım. Kaç kaç kız. Şimdi sen de gırtlak yap bakayım. Yap bir gırtlak hadi. Hadi. Humunu. Gırtlak.
Konuş. Konuş adamın amına. Seni şimdi siktim. Şimdi seni şuraya atayım da iki mastürbasyon yapayım, aklın başına gelsin. Gel gel. Al şunu şuraya. Öldüm deme. Öldüm deme. Ölmüş. Ağzına sıçayım.
Police will be here soon.
Oh. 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 Bugün fazla abazalık yaptık ya. Çok oldu ya.
Too many weapons.
Oo. Yeni o frek falan filan her bok var lan. Güzel. Çifte pompalı gideyim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şu çifte kullanacağım bak. Şu ne koydum be. Lan bana bak bana. Hadi ikiniz beraber gidin bakayım. Yakaladım. Birini bir yakalasam. Uç. Uç. Çok güzel uçtu. Sıra sende. Uç. Uiii. Oha siktir, buga girdi. <laughs> Ama koyayım nasıl attıysa. <laughs> Hoşuna gitti mi he? Sürtük. Sen de atayım, gel gel. Bak bak şu içerideki bir tane aha kuru kafalı var. Gördün mü? Benim adım fucking Punisher. Adamı duman ederim.
Damage.
Bana aşağıda küfür eden ibne sen miydin lan? He? He special.
Time for dying damage.
Oo. Çok iyi.
You ain't got nothing on me.
Ya konuş ya git. Hadi. I don't know. Şimdi sike sike konuşturur tamam.
Got a cocaine show tonight. I don't know who it was.
Ağzına sıçtım. Siktir git aşağı. Geber pezevenk.
Call it a night.
İşte karizma, asalet budur bu. Tipe bak maşallah. Tüh, bilmem ne falan. Şurayı bir izleyelim. Anasını belledik. Üstüne mi işiyor? Dedim üstüne işiyor dedim ha. Senin de sen bekle geliyorum. Bekle geliyorum bekle.
City never changes.
Tipe bak be.
You just.
Adam zaten gözlerinden belli baksana. Evet. Debriefing. Easy. Zaten oyunu easy'de oynamam lazım. Benim bu 146 Favorite Mangun Pump Shotgun. Pompalı yani. Çap bilmem ne yapıldı. Çap şap. Şap şap verme bilmem ne falan diyor. Bronze medal falan filan. Two apartment. Güzel. Şöyle bakayım. He. The chop shop.
O zaman bu videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Çünkü ilk bölüm bitirdim. Oyun zaten kısa bir oyun olduğu için. Böyle biraz videoların belki tam saatinde mi oldu, tam yarım saat mi oldu bilmiyorum ama biraz da böyle şey olsun. The Corruption falan. Böyle bir bölüm bir bölüm. Mesela burayı oynadım, bu bir bölüm. 2 bölüm. 3, 4, 5 falan. Gelirse sıra sıra oynayacağım. Bu bölüm burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinizle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.